Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi çarımda o bir bakacağım ne var ne yok, hediye bitmiş mi falan filan bir bakacağım. <clears throat> Bakalım bakalım bakalım, bunu al bir günlük kullan hemen abi şunu, bir gün kaldı diyor, hemen kullan hızlı hızlı bir hızlı bir şekilde, bakın sizi bekletmemek için hızlı oluyorum. Bak şimdi bir gün kaldı kullan baba, bir gün kaldıysa kullan, bir gün kaldı kullan baba. Bakıyoruz bir gün kaldı kullan baba, bir gün kaldı kullan baba. üç adet varmış, dört olsun baba. Bir gün kaldı kullan baba. Bir gün kaldı kullan baba. Oo, elli oldu galiba. Bir gün kaldı kullan baba. İki gün kaldı, iki gün kaldı, üç, üç gün. Dur baba. Dur baba, dur baba, dur baba. Diriliş. Tomio Yasuko. Kurtuna bakalım. Wow. Bir de kırmızıdan bir Rin mi açsak? Şahin abi. Şahin karakter galiba. Rin açayım mı? Hmm. Bu da bir gün, bu da bir gün. O zaman ne yapalım? Şunu bir kullanalım. Zaten bitecek abi. Kullan abi. Kurtu da böyle arkadaşlar. Şimdi güçe bakalım. Bir. Pençemiz. Aa, alsın, pençeye gerek yok. Bırak pençeyi, ne işe yarayacak. Şimdi böyle silahlarımız böyle arkadaşlar. Gümüş kurşun kanuni madabata. Tamam abi. Ana dur lan. Ben... Burada silah vardı, süresi bitmiş, süresi bitmiş, süresi bitmiş. Vay be. Zaman geçiyor, süreler bitiyor. Şimdi babu. C doksan beşi tak. Şimdi babu. Peru'yu buraya tak. Şimdi babu. Bunu da buraya tak babu. Bir başlayalım, bir, bir maça bir girelim, bir şey maçı. Ee, nasıl desem. Ah gir baba. Gir gir. Aa dur. Kurt insana gireyim de Rim'i de bir göstereyim size. Aynen. Rin mi Rim mi? Onu da bir göstereyim arkadaşlar. <coughs> Bakın arkadaşlar, Rin böyle bir şey. Taklama olmadığı için. La oğlum bu ne? Ayarlar ne? yüz. Niye bu böyle? Hah. Şimdi eski ayarına döndü. Hop hop. Şimdi Rin de böyle bir şey arkadaşlar. Nigga. Oğlum ne oldu lan orada?
Kurt vuruşu. Büyük kırmızı takımda ölen yok.
Evet. Ee, oo, adam iki vuruşta öldü. Nasıl lan? Efsan mı? Efkan mı? Efkan ne yapıyorsun Efkan? Peru J doksan Pixel. Bunun bir sesine merak ediyorum. Bir dakika şu kulaklığı bir takayım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Eskiden bu silahı çok severdim. Çok. Yerde bulunca mutlu oluyordum lan bu silahı görünce. Küçükken. Küçükken bu silahı yerde görünce mutlu oluyordum.
Oğlum ben iğrenç oynadım lan. Pixel alalım C doksan beş. Burada Peru var. Öyle artık babu. Agaho.
Kırmızı takım önde.
Oha.
Kazanıyor.
Where is Allen? Young nigga from? Where is Allen? Young nigga in the phone. Ah. Jack West.
Mavi takım skorda öne geçti.
Şarkıyı ezbere bilmiyorum dostlar. La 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 la. Oğlum sen kimdensin lan? Şu silahın sesine küçükken hayrandım hayran. Gördüm seni Pikachu. Agaho. Where is Allen? Young nigga from? Where is Allen? Young nigga from? Oğlum dur Allah. You fuck up you by when me boy.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum neredesin? Bilmiyorum, kafadan vurdum ama ölmüyorsun sen. Çok vurdum sana ama ölmüyorsun. Sen neden ölmüyorsun, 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 ölmüyorsun dedim ben sana.
Mavi takım önde.
Görünmez olayım da aklını başından alayım.
Kazanıyor.
Agaho. Where is Allen? Young nigga phone. Ana. Jerry Blackman beni öldürmüş gözüküyor ama ben aşağı düş... Anlamadım. Junior Blackman beni öldürdü sonra aşağı düştü. Junior Blackman bende ekli değil mi? Rakipler. Abi bu rakipler Junior Blackman. Dur.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
C R Blackman. Beni hatırladın mı? Video çekmiştim galiba. bir versus bir. YouTuber ben. Cürebal. Kanal bu. Galiba hatırladı.
Mavi takım önde.
He dedi. <laughs> Hatırladım dedi.
Kazanıyor.
Bana mı dedi o ezik <laughs> diye. Ne haber? Şimdi, şimdi de videodayım. Aga ho. Where's Allen? Young nigga from? You fucker, you now in poor.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Başlıyor.
Where's Allen?
Ya nigga phone. Şimdi zıplayayım mı? Bak şimdi. Bak şimdi. Agaho. Where is that? Ya nigga phone. You fuck you back. Arkadaşlar ben
Mavi takım önde.
dur.
Kazanıyor.
J R Black YouTube kanalıma abone oldun mu? Nurullah Cürebal. Agaho. Niye? Where is that? Abi
Mavi takım önde. Kazanıyor.
nasıl güzel büyüyor? Anlama. Anlamadım. Güzel büyümek ne demek abi? Ama güzel, baldır kaslarını falan atıyor, manyak mısın? <laughs> Lan ya. Junior Black güldürdün beni ya. Agaho. Where is that?
Mavi takım önde.
Ya nigga phone.
Kazanıyor.
Bak. Nemesis legensiz. Vur bir de. <laughs> Ben çıkıyorum. Junior Black. Kendine iyi bak. Agaho.
Görev tamamlanamadı.
Where is Ali? You fucking wing out and pole. Agaho. Where is Ali? Ana. Lan. Dur dur. Bana silah gelmiş. Agaho. Where is Ali? Nigga phone. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Agaho. Where is